Bolulu İş İnsanı Oktay Ercan, Bolu Organize Sanayi Bölgesi'nde devam eden proje ve son olarak Karacasu üzerinde bulunan araziyle ilgili de özel açıklamalarda bulundu.
Aslında biraz da üzülmüştüm.
Ercan, kendisine Karacasu yolu üzerinde bulunan araziyle ilgili Bolu Belediyesi tarafından herhangi bir tahsis yer yapılmadığını işaret ederek, kanunların el verdiği şekilde ihale ile spor yatırımı yapılması için bir fon şirketinin yer aldığını vurguladı. Ercan, Bolu'da bir şeyler yapmak için çalıştığını ve proje için çok fazla alan gezdiğini belirtti.
Yani bu konuda da aslında biraz da üzülmüştüm yaşanan olaylardan sonra. Ya ben Bollu'yum. Bolu'ya bir şeyler yapmak isteyen bir insanım. Bolu Spor'da da yöneticilik yaparken de Bolu'ya neler yaptığım da açıkça ortadadır. Bolu'ya fabrika kurmamın sebebi de o, istemem de o. Bu şeyle ilgili ben bir proje geliştirmiştim. Belki de dünyada benzeri çok az olan, aslında var ama bütün konseptleriyle benzeri olmayan bir tane spor resort otel projesi geliştirdik. Buna yaklaşık bir mühendislik grubu ki Londra merkezli bu projeyi hazırlayan mühendislik grubu. Yine Türk mühendislerinde oldu ama Londra merkezli. Bu proje 1,5 yıl sadece alan projesine çalışıldı bunun. Bununla ilgili ben yaklaşık 4-5 ülkeye gezdim. Değişik ülkelerdeki bu tür spor otelleriyle ilgili konseptleri gezdim. Mimarlarım gezdi. Hala gezmeye devam ediyoruz. Yani her yerden daha iyisini ne alabiliriz diye bakıyoruz. Tüm bunlardan sonra şu anda mimari projeleri çiziliyor. Ama tabii ki bu şu, ben orayı, bu büyük bir yatırım.
Ercan, projenin Bolu'ya değer katacağını belirterek çıkan haberlere üzüldüklerini aktardı.
Dünyada böyle bir projeyi, yani Türkiye'de bir yerde yapmak istiyorsanız size her ülke tahsis verir. Peki projenizi götürürsünüz, size arsa verir. Biz orada Bolu'ya katkısı olsun diye fon şirketine bu yeri parasıyla, rayiç bedeliyle parasıyla aldırdık ki o alınan parayla da yan tarafına park yapılacağını duyduğumuz için, belediyenin projesi olduğu için o bizi cezbetti. Komple bir bütün bir proje olarak değerlendirdik ve Bolu'ya çok büyük değer katacağını düşündük. O park projesi de çok hoşumuza gitmişti. Hiç olmazsa buradan gelen parayla belediye de o parkı yapacaktı. Ve böylece ikisini birleştirdiğiniz zaman muazzam bir eser ortaya çıkmış olacaktı. Bu bizi heyecanlandırdı ve biz de rayiç bedeliyle burayı aldık. Ama daha sonra Bolu basınında çıkan bazı haberler bizi hakikaten üzdü. Aklımızda olmayan, aklımızdan geçmeyen, yok konut yapılacakmış, yok şöyle yapılacakmış ki bir kere şunu söyleyeyim, yani biz bir tahsis almadık. Ve kimsenin de bizim oraya ne yapacağımız, ne yapamayacağımız, biz bir yatırımcıyız ve bir paramızla.
Belediyenin açtığı bir ihaleden fon şirketine bir yer aldırdık. Şimdi bunun ne yapılacağını, orası bunu satın alan adam karar verir ne yapacağını. Ama biz bunu da saklamadık.
Projenin bir kısmını uluslararası gastronomi merkezi olarak planladıklarını da işaret etti.
Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nin hem gastronomi bölümünü hem beden eğitimi tarafını hepsini bu projenin içerisinde bir işbirlikçi olarak çalıştıracak bir model hazırlığı içerisindeyiz. Aynı zamanda da Bolu'nun yetiştirdiği ve şu anda şeflerden, en büyük şeflerden biri olan Mehmet Yalçınkaya'yla da bir işbirliğimiz oluştu. Yine otelin bir kısmını gastronomi merkezi, uluslararası gastronomi merkezi olarak, yani o da kendisi şu anda ülke ülke geziyor. Geçen hafta İtalya'daydı. Şimdi İspanya'ya gidecek. Dünyadaki bu işin örneklerini geziyor. Yani dünyanın en büyük gastronomi merkezini açma noktasında o da otelin bir kısmında bunu yapacak şekilde ona da bir projenin içerisinde yer verdik. Şu anda projeler çiziliyor.